Bekliyorum.
Hani sen ne oluyor, akraban mı?
Niye dedin? Şunu seçin. Tamam, oldu galiba. Ne yapacağım? <laughs>
Burada niye bir durduk ha var?
Nerede?
Şey ya.
Var mı? Tamam. Al abi.
Şimdi sil.
İyice temizlenmesi lazım ama ucunda hala var.
Evet.
Orası kesilecek zaten ya, ucunu bırakma.
Hala var.
Alkollere çıkıyor işte.
Şimdi oldu.
Alkollere de çıkıyor, evet.
Şimdi oldu.
Şimdi al abi.
Şimdi oldu.
Şeye tak.
Yok hayır, onu takacaksın.
Şuna tak, pardon.
Ters. Heh. Koy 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 koy.
Şu şekilde doğru mu?
Gönder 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 gönder.
Aynen. <laughs> Heh, bravo. Hop, durut.
Dur dur dur. Ucunu kes. Tersini çevir.
Kesiyoruz.
Tersine koy. Yerleştir yerine. Orada mıknatıs var zaten.
Şu şekilde doğru mu?
Çek geri. Çek geri. Çek geri. Az daha. Tamam. İndir şimdi üstündekini.
Bıçağı it abi.
İndir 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 indir.
İndirin, indir. Bıçağı it.
Bıçak.
Çek.
Şurada. Heh.
Kaldır.
Kaldır. Dokun şuna az bir şey.
Tamam.
Tamam.
Al arkası. Yerleştir makineyi.
Yerleştir abi. Fiberin ucuna dikkat et yalnız. Hiçbir yere değmesin. Oraya oturt. Tamam. Oldu.
Aynen bu şekilde.
Şimdi kapa abi, kapa.
Olay bu.
Bak.
Vallahi bu kadar olmaz ha. Yani 0.0 yakaladın.
Teknik adam bu canım ben.
Acemin şansı bu olsa gerek. <laughs> Ben 30 tane yaptım bugün.
Acemi değil, kablocu.
<laughs> Yani dün falan 0.0 bulamadım.
Yo, yeraltı kablolarını falan eklediğim için.
Şimdi
Yeraltı kablolarını ekliyor.
Komple.
Çakıyor.
doğrudur. Şimdi abi bu hizaladı. Play'e basıyoruz. Bas abi. Şu düğmeye basıyoruz.
Bilay.
Resetin üstündeki.
Şimdi ek yapacak onu. Ve yaptı. Ekimiz tamam. 0.01.
Ama birleştirdi yani.
Şimdi açıyoruz tekrar.
Tamam bekle.
Açıyoruz. Doğru mu?
Birleştirdi.
Kaç.
Fiyatlarımız buradadır.
Şimdi onu oradan kırmadan almak önemli olan.
Evet. Şimdi bunu kırmadan buradan alacağız. Şu şekilde. Bu bir.
Şimdi karşıya açıyoruz.
Evet. Ekimiz tamamlandı. Şimdi bunu korumak için manşonlar var. Isıtınca böyle daralıyor.
Evet.
Onları burada ısıtıyoruz. Bunda iki tane aynı anda ısıtabiliyorsunuz.
O maşonları araya sokuyoruz değil mi şuraya?
Evet, şuraya üstüne geçiriyorsunuz ek noktasını.
Yok değil mi sana maşon?
Şu an yanında yok vallahi ne yazık ki.
Sonra bunu kaplıyor değil mi?
Koskoca fuarda olmaz mı ya?
Unutmuşuz. <laughs> Genelde önemli olan bu nokta da o yüzden.
Sonra bunu yapıştırıyor değil mi daha sonra? Kaplıyor.
Evet, ondan sonra bunu kasete koyuyorsunuz.
Üzerini kaplıyor işte.
Yani
Şey mi bu?
ya da bir şekilde tutturuyorsunuz.
Ekmuf gibi bir şey mi?
Evet.
Isı büzüşmeli.
Ek mufları var ya, gördünüz mü fiber?
Isı büzüşmeli.
Evet. Böyle tutturuyorsunuz kasetin içine. Orayı koruduktan sonra.
Alete bak ya.
Tabii.
Şu da çok güzel bir alet.
Abi neler yapıyorlar ya.
Siz asıl buna bakın.
O ne?
Kablo çektiniz mi hiç?
Oğlum kablo çekmek için çok...
Kablo çektiyseniz gel bak abi, yani şuradan üflüyorsun.
Gel gel alete bak.
Kılavuzunu buradan üflüyorsun, buradan çekiyor.